Ben bugün Sayın Başkan'la bir temas kurdum. NOW Spor'a yapmış olduğu kısa ama öz bir açıklama oldu. Daha önce Uğurcan konusunda açıklama yapmıştım. Trabzonspor'un böyle bir gündemi yok. Yarın maçımız var ve tüm konsantrasyonumuz Kasımpaşa maçı. Bu konuda söylenecek bir şey yok şeklinde bir ifadesi oldu Sayın Ertuğrul Doğan'ın. Hangi açıklamayı yaptığını da ben izleyicilerimize hatırlatayım. 28 Haziran 2025'te A Spor'a telefonla bağlandığında kendisine yöneltilen bir soru vardı. Fenerbahçe Trabzonspor'a Uğurcan Çakır için 20 milyon euroya yakın bir teklif getirirse ne yapacaksınız diye, vermeyeceğim demişti. Uğurcan gitmek istiyorum derse istemez, oldu ki istedi yine vermem şeklinde bir ifadesi vardı Sayın Başkan'ın. Hatta o dönem çok ciddi bir tepkisi de olmuştu. Fenerbahçe'nin veya Galatasaray'ın Uğurcan'la ilgili bir resmi teklif yapmadığına dair de bir ifadesi vardı Sayın Doğan'ın. Bugünkü bulunduğu yer hala aynı olduğunu ifade ediyor Sayın Başkan. Bununla ilgili olarak da bendeki detayı da söyleyeyim. Bugün Fenerbahçe Kulübü, bugün derken yani şu anki mevcut durumdan bahsediyorum, 25 milyon euroyu Uğurcan Çakır için harcamaya hazır. Yani olursa eğer 25 milyon euro karşılığında böyle bir transfer gerçekleşebilir.